DEVA Partisi Elazığ İl Başkanı Mehmet Kangal ve partililer Elliler Çarşısı esnafını ziyaret etti.
DEVA Partisi Elazığ İl Teşkilatı Elazığ'daki esnafları ziyaret etmeye devam ediyor.
Belki zamanınız olmaz. Evet. Ama arada sırada yanımızda görmek bizleri mutlu eder.
DEVA Partisi Elazığ İl Başkanı Mehmet Kangal ve partililer Elliler Çarşısı esnafıyla bir araya gelerek ülke ve Elazığ ekonomisine dair değerlendirmelerde bulundu.
Biz ona inanarak çalışıyoruz. İnşallah. Siz de, tabii burada biz konuşmamız da olmaz. Takip edeceksiniz. Takip edin. Gerçekten de aklınıza yatacağından eminim.
Ziyaretlerle ilgili değerlendirmelerde bulunan DEVA Partisi Elazığ İl Başkanı Kangal, esnaflar çarşının eski kalabalık yoğun halinin artık kalmadığını, gelen müşterilerin de alım güçlerinin düşük olması sebebiyle istedikleri satışı yapamadıklarını dile getirmişlerdir. Çarşının daha işler hale gelmesi ve müşterinin ilgisini çekmesi amacıyla devlet desteğiyle çarşı görselinin daha güzel hale getirilmesini istemektedirler dedi.